Ey Allah'ım, hey yarabbim!
Abi bir daha oynasın.
Aa, çocuk oyuncağı değil bu kardeşim, yeter.
Aa, akranına çatsana sen de ya, ufak buldun bize çatıyorsun ya.
Bırak dövmeyi de beni dinle.
Abi ben de yaptıracağım da ondan.
Dövmen kusurdu senin.
İşte onun için bana bir elli kağıt borç versene.
Elli kağıt borç bu, peki sana nasıl ödeyeceksin elli kağıdı?
Abicim ben sütçülüğe başlıyorum. Oradan kazandığım paranın kısmı tamamından öderim abi ya.
Senin gibi adama para verirsem denize dökerim daha iyi.
Yazık değil mi balıklara ya? Ablacığım bugün sana iki kilo süt vereceğim, anladın mı?
Ah evladım, bir kilo yeter.
Yo.
Evde iki ihtiyarız.
Oo, ihtiyarlar çocuk gibidirler. Yani dişlerine iyi gelir. Bakayım dişlerine.
Bak, <laughs> ne güzel.
Aa, çok güzel, süt dişi çıkmış sende ha. Hesabın beş kağıt. Halime, bizim sütte hile yoktur, halis temiz süt.
Ah evladım, helal olsun. Al bakalım.
Eyvallah, sağ olasın.
Hele dişlerime de iyi gelirse vallahi her gün içerim.
Oo. Gelir ablacığım, gelir, göster bakayım dişlerini. <laughs> Kapat şimdi, tamam, Allah'a ısmarladık. Bir de arkamdan göster bakayım.
Hmm.
Abicim bir dakika müsaade eder misin, şuradan idare edeyim vaziyet.
Ne o ahbap, güğümü mü yıkayacaksın?
Yok ya, yıkanmak güğümün neyine, su dolduruyorum.
Ne yapıyorsun be? Su, su, süt değil oğlum, süt değil!
Biliyorum abicim, biliyorum, terkos suyu sütten daha şifalıdır. Hele içine biraz da süt karıştırdın mı? Halis süt! Halis süt!
Allah Allah, demek memleketimizde süte su katıyorlarmış.
Aa evladım, aa bu pek halis süte benzemiyor.
<laughs> Yo, ayıp etsin ablacığım, bu halis su katılmamış süt. Hem bugün sana dört kilo vereceğim bundan.
Aa, dur ayol dur, bu kadar sütü kim içer bizde, dursana oğlum.
Ya çoluk çocuk içsinler, sıska hepsi, baksana benizlerine kan gelir ya. <laughs> Ha, şimdi ver bakalım on kağıdımızı.
Aa, ne, ne oluyorsun evladım?
Eyvallah, ne yapacağım, güğümü boşalttık işte ya.
Aa, ne bakıyorsunuz? Süt işte, hiç görmediniz mi süt? Süt, süt!
Suyumuzu dolduralım, satışımıza devam edelim. Hadi sütçü! Halis süt, halis! Hadi sütçü, halis süt!
Bugün güzel bir mahallebi yapacağım.
Yap ablacığım yap, bu sütten her şey yapılır. Patlıcan bile kızartılır, anladın mı?
Aa, aa, ayol bu ne?
Süt!
Bunun neresi süt?
Her tarafı süt, nereden bakarsan bak süt bu ya!
Hayır, su bu!
Su olur mu süt ya, inanmazsan parmağını batır bak! Hadi çekinme, batır!
Bunun neresine parmağımı batırayım?
Niye?
Bal gibi su bu! Bununla nasıl muhallebi yapılır, su bu!
Ya ya, sen de su muhallebisi yaparsın ablacığım ya!
Aa, hiç böyle şey görmedim.
Ne?
Mahmut!
Ha, ha, çağır Mahmut'u sor, Mahmut bilir muhallebi nasıl yapılır.
Mahmut!
Çağır, çağır Mahmut'u! Mahmut!
Ee, ne var, ne oluyor?
Yo, bu Mahmut'a sorma, bu belediye Mahmut, başkasına sor.
Vallahi bu adam süt yerine su satıyor ayol!
Ha?
Yok ya, klorlu su be!
Sen utanmıyor musun süt yerine su satmaya?
Yok abicim, bak şimdi, senin hanım muhallebi yapacak değil mi?
Ee?
Ha tamam, şimdi süt yerine su muhallebisi yapsın, <laughs> üstüne de biraz pekmez dolaştırsın, afiyetle yiyin. Bu mesele de hallolsun.
Dur bakalım dur, ben sana gösteririm su muhallebisini. Ver bakalım elli lira ceza.
Ne? elli lira mı? elli lira sütten pahalı be abicim ya. Mahmut abi sen bana ceza yazma da plakalarımı sök dahi, bak tencerede boşaldı.
Anlamam ben, ver!
Yok, vallahi yok ya, ne yok, Müslüman değil misin?